Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne salatu ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Bismillah. Allahu Ekber. Selamun aleyküm. Bütün dünyada sesimizin ulaştığı tüm kardeşlerimizin mübarek Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Allah Celle Celaluhu ettiğiniz duaları Allah rızası için kesmiş olduğunuz kurbanlarınızı ihtiyaç sahiplerine dağıttığınız, nefislerini körelten kurban paylarınızı Allahü Teala dergâh izzetinde kabul buyursun. Kıymetli kardeşlerim, bizler Kurban Bayramı'nı idrak ediyoruz. Kurban Bayramı'nı Filistin'de, Gazze'de, dünyanın birçok yerinde zulüm altında olan kardeşlerimize de Allahü Teala sabırlar versin. Ölenlerin mekanı cennet olsun.
Station Tango Alpha 2 Echo Kilo November
Allahü Teala sırat-ı müstakim, dünya imtihan yolundan cemi cümlemizi ayırmasın.
This is Station Tango Alpha 2 Echo Kilo November 7.
Hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla, hürmetle anıyorum.
This is Station Tango Alpha 2 Echo Kilo November 7 QSL.
Sizleri Allahü Teala'ya emanet ediyorum. Allah Celle Celaluhu utandırmasın. Tekrar mübarek Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutlar. Hayırlara vesile olmasını Allahü Teala'dan niyaz ederim.
Station Tango Alpha 2 Echo Kilo November 7 QSL.
Her zaman dediğimiz gibi Allah sizinle olsun. Biat Allah içindir.
This is Station Tango.